Herkese merhaba canlar Yeliz. Ben videoma hoş geldiniz. İnşallah çok ama çok iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Evet canlar, Ocak ayında kalbimdeki kişiyle beni ne bekliyor açılımı yapmak istiyorum. Yeni yıla giriyoruz. Çok az kaldı. O yüzden şimdiden açılımınızı hazırlamak istedim ben de. Ben önce kartlarınızı karacağım. Ondan sonra anlatmaya başlayacağım. Siz dilerseniz burayı sardırabilirsiniz. Evet canlar, destelerimiz hazır. Hemen e, genel bir Ocak ayı enerjisiyle de başlarım. Burası e, genel enerji. Evet. Öncelikle o canlar, yaratıcı çözümler gelecek diyor hayatınıza. Yani niyet ettiğiniz kişilerinize. Ben bilinci, ben bilinci ve bir olmak. Hmm. İçindeki gerçekler, doğa seni çağırıyor ve özgür olmak için cesur ol. İçindeki spiritüel zeka yaşa. Ee, Hediyeler, içindeki hediyeleri fark et, kendini aç, güneş, çok güzel canlar. Burası, burası ne diyormuş? Hmm. Aa, hmm. Peki çocuk mu? Ay, çok enteresan canlar. Hiç olmadığım kadar mutluyum. Öncelikle Ocak ayında e, bugünkü başlığımız şu canlar. Hiç olmadığım kadar mutluyum diyeceksiniz. Canlar bunu olumlama olarak da yapabilirsiniz. Her gün hiç olmadığım kadar mutluyum. Ben hiç olmadığım kadar mutluyum diye uyanın. Uyanır uyanmaz bunu söyleyin. Ama Ocak ayının başlığı bu. Hiç olmadığım kadar mutluyum diyeceksiniz inşallah Allah'ın izniyle. Ee, taşların e, getirdiği şans ama işte hani şans Allah'tan gelir, taşlar aracıdır. Ama canlar e, zaten şu kartlara baktığımda da onu bana çok hissettirdi. Ocak ayı karar alınmış. Yani sanki şu son birkaç günde dönüşümler devam ediyor mu? Ocak ayına artık hani giriş yapıldığında ya da Ocak, Ocak ayının genel enerjisinde artık alınması gereken kararlar alınmış ve bununla ilgili eyleme geçilecek. Kısa ve net bunu söyleyebilirim. Çözümler bulmak için eyleme geçilecek ikinizin arasında daha çok ben bilinci ama bu biraz şu, bu kart biraz şunu anlatıyor canlar ki burada da zaten onu destekleyen bir kart daha vardı. E, cesur olmak. E, evet bu buradaki kartlar da bunu destekliyor. Kendini açmak, e, içindeki spiritüel zekayı yaşamak ve e, bütün durumundaki e, hediyeyi görmek. Yani bu şunu söylüyor. E, harekete geçmek için yeterli inanca gelmek aslında canlar. Hani ne istediğini insan bilirse daha eyleme geçer ya. Gerçekten de önünü görebildiğinde ya da ne istediğine emin olduğunda, iki taraf birbirinden emin olduğunda, iki taraf birbiri için karar verebildiğinde, işte e, ve bundan emin olduğunda hani harekete geçilir. O eminlikten bahsediyor burası aslında. Bu herkesin hayatında farklı farklı olabilir. Mesela kiminizde canlar, e, çünkü şu durum var. E, burada bir e, ilişkiden bahsediyor. Yani niyet ettiğiniz kişinin bir partneri varsa bu kart diyor ki e, onun onun şu anda aslında partneriyle arasındaki bütün enerji bitti. E, başka sebeplerden dolayı bir aradalar. Yani Ocak ayı e, partneri olanlar için de artık <clears throat> ayrılma kararı almak ve bu hani birlikte oldukları sebepler her neyse onları da artık üstesinden gelmek, bunlarla ilgili de çözümler bulmak ve yolları ayırmak. Kiminizde o ilk adımın gelmesi, kiminizde ilişkinin başlaması, yani herkeste farklı farklı ama asıl temel olanı e, yaşayacaksınız. O yüzden de zaten hiç olmadığım kadar mutluyum dedirtecek Ocak ayı size.
Çünkü doğması gereken de bir çocuk var. Eğer ki hala çocuk isteyenleriniz varsa canlar ya da e, ya da işte çocuk isteyenleriniz varsa e, bazılarınız için bu bunun zamanında geldiği için artık hani sistemle sizi bir araya getirecek gözüküyor. Oldukça e, spiritüel bir süreçte olacak Ocak ayı aynı zamanda. Böyle yaşadığınız şeyler size hep mucizevi gelebilir. Ondan sonra e, e, bir şey, yani zor görünen her şey kolaylıkla çözülebilir. O ruhsal zekanın artmasıyla birbirinizi daha derinden anlayacağınız, daha empati kurabileceğiniz bir kıvama da geliyorsunuz aynı zamanda. Yani bir oluyorsunuz canlar. Bir. Siz e, bir bütün olabiliyorsunuz birlikte. E, ve içindeki gerçekler bunu da çok kez verdi. Bunun, bunları zaten tetikleyen de insanın kendi içindeki gerçeklerle yüzleşmesi ve onu kabul etmesi. Bu gerçekte, bu durumda iki tarafın da birbirini seviyor ve istiyor olması. Ve orada hani adı atılması gereken adımlarda hangi cesaret gerekiyorsa bu cesarete gelmekten bahsediyor. Ve tabii ki burada canlar hani e, güneşi de verdi ve aranızda bir ikinci çakra e, durumu varmış. Bu da şifalanıyor. Yine ikinci çakra aile teması olabilir. Ya da işte hareketsizlik, hani e, yeterince o motivasyonun eksik olması. Bu motivasyon da şifalanıyor. Hani e, motivasyon çok önemli canlar. İnsanın hayatta motivasyon olmadığı zaman hiçbir şey yapamaz. Ve e, oldukça da bereketli bir ay. Çok bereketli bir ay. Bazılarınızda da canlar şu da olabilir. Gerçekten hamile kalabilirsiniz bayanlar mesela. Hani bebek isteyenleriniz, partneriniz varsa, evliyseniz mesela bebek müjdesi veriyor. Bazılarınız da belki şu anda partnersiniz ama evlenecek miyiz diye merak ediyorsanız belki de gerçekten Ocak ayında evlenebilirsiniz ve e, o, o size bebeği müjdeli olabilir. Çünkü burası hani siz gerçekten size bu kelimeyi ne söyletecek? Hiç olmadığım kadar mutluyum ne söyletebilirse sizi diğer, yani niyet ettiğiniz kişiyle alakalı o olacak gözüküyor Allah'ın izniyle canlar. Bu kadar iddialı çıktı kartlar. Ve e, zaten işte kadersel yol. Sizin zaten hani kadersel ortaklığınız var. Kadersel e, bir süreç, e, birlikte kadersel yolunuza başlıyorsunuz. Bununla ilgili de adımlar atılacak. Ama öncesinde işte dökülmüş bir gözyaşı var. Buradan çıkmak var. Yani ben Ocak ayında sizin sıkıntı çekeceğinizi, gözyaşı dökeceğinizi hiç zannetmiyorum canlar. Ocak ayı böyle ayaklarınız yerden kesik olacak, kesilmiş olacak. Ama tabii hani ocağın başları mı, ortaları mı tabii onu bilemeyiz. Belki biraz daha bir böyle şu anda bulunduğunuz enerji olabilir bu. Bir, biraz daha bir öyle sürebilir bu hani iç sıkıntısı ya da hmm, düşük enerji, gece uykusuzluğu, sıkıntılar gibi. Ama ondan sonra oradan işte birden çıkıyorsunuz ve birden de her şey düzelmeye başlıyor.
Şimdi canlar, e, ayın biri e, pazar gününe geldiği için tek karttı ve zaten ilk kartta çocuk kartıyla başladık. Ayın birine özel sıra dizmedim tek kart olduğu için. E, çocukla da başladık direkt. Çocuk teması ciddi bir tema. Şimdi bazılarınız için evet gerçekten bir çocuk müjdeliyor. Bazılarınız için de canlar müjdesi hani yeni başlangıç, çok sıfırdan başlamak, tertemiz bir başlangıç yapmak anlamına geliyor. Şimdi canlar burada e, öncelikle e, sizin sadece e, ilişkide değil de aynı zamanda da maddiyatla alakalı da canlar bir ferahlık yaşayacağınız, rahatlık yaşayacağınız bir müjdeyi veriyor. E, daha zaten e, ilk haftasından haberler geliyor diyor. E, bu haberler canlar sadece e, şeyle alakalı değil, e, sevdiğiniz kişiyle alakalı değil, işle alakalı da güzel haberler alıyorsunuz. Yani gerçekten böyle çok bolluk ve bereket, zaten burada demişti, bolluk ve bereket ayı olacak inşallah ki bir on bir canlar. Hmm, sadece bir soru takılıyor kafanıza. E, bu, bu biraz sizi işte ilk, ilk, ilk haftalarında biraz sizi böyle bir e, kafanızı bulandıran bazı konular olabilir niyet ettiğiniz kişiyle. Bu da işte partneri varsa partneriyle alakalı ya da aklınıza takılan bir başkası varsa onunla alakalı. Bazılarınız belki hayatında biri var mı yok mu bilmiyor. Bazılarınız belki e, biriyle görüştüğünü biliyor ama tam olarak o kişinin sıfatını bilmiyor vesaire. Ya da e, işte arkadaşı ya da ailesi olabilir mesela. Ya da bu <clears throat> bambaşka bir şey de olabilir ama daha böyle tam e, hani soru işaretlerinin cevaplanmadığını söylüyor. Ama bu konu tam olarak neyse bununla ilgili sizi çok mutlu edecek haber gelecek diyor. Tam olarak bununla ilgili. Şimdi kartlar gerçekten canlar e, enteresan bir şey verdi. Burada da bakın hani şu kart hoş değil ama e, aklının sizde olduğunu söylüyor. Yani nerede olursa olsun aklı sizde. E, <clears throat> işte ve burada zaten taşınmak, yani bir, bir e, ilişkiden çıkıp ayrılabileceğini burada tekrar söyledi canlar. Ama e, eğer ki yani ilişkisi yoksa e, hani hayatını, bütün hayatını artık sizin için yeniden yapılandırmaya hazır ve harekete geçmiş durumda. Mesela burada odasını boyuyor. Bu tamamen işte yenilenmektir. Hayatında neyi değiştirmesi gerekiyor? Sizin için hayatını yeniliyor. <clears throat> Pardon canlar. Ve bir hediyesi var size burada. Bir hediye alacaksınız gözüküyor. Burada zaten niyet ettiğiniz kişinin kendisini verdi. <clears throat> Pardon canlar. Ve burada da gördüğünüz gibi Birleşmeyi. Yani burada daha ilk haftadan size birleşme var. İşte burada yanlış bir insanı verdi. Dediğim gibi burada sadece bu şey de olabilir canlar. Hani çok ufak ama böyle sizin aklınızı bulandıran, mesela bu yanlış kişi, bu yanlış insan canlar, sizin aklınızı bulandıran bir arkadaşınız da olabilir. Ya da kendi vesveseleriniz olabilir. Ya da dediğim gibi kafanıza takılan bir şeyler. Bunların ama dediğim gibi olumlu cevaplarını, su dönüşlerini alıyorsunuz. Yani orada bir rahatlama yaşıyorsunuz. Bakın burada zaten açık ve net bir şekilde niyet ettiğiniz kişi her kimse aklı sizde. Başka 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 bir şey, başkasını da istemiyor. <clears throat> Ve sizinle birlikte olmak için de çoktan harekete de geçmiş burada. Hatta odasını, yani hayatını da yenilemeye başlamış. Yani e, hayatında size alan açıyor. Gitmesi gerekenler gitsin ki siz gelebilin. Çok çok güzel çıktı ve ciddiyet. Burada şimdi evet birileri, birileri bakın canlar var yani kulak kulaktan kulağa fısıldamak görüyorsunuz. İkisinde de farklı farklı desteler ama ikisinde de aynı çizim var. Ya hem de burada iki hepsi de e, dişi gördüğünüz gibi. O yüzden acaba sizin tarafınızda olabilir mi bu kişi? Ya da canlar hakikaten bu sizin kendi vesveseleriniz de olabilir. Yani korkularınız. Ama korunuyorsun. Bakın bir kısır döngüden korunuyorsun diyor. Yine <clears throat> geçmişte olacak bir şeyi engelleniyor burada. Bu sefer korunuyorsunuz. Bu sefer daha aktif, daha sizde daha istekli. Çünkü niye? Çünkü karşı taraf size o güveni verdiği için. Karşı taraf da size daha ciddi adımlarla geldiği için siz de güvenmeyi seçeceksiniz bu durumda. Ve dediğim gibi bu üçüncü kişilerse sizin aranızı bozmaya çalışan yalanlarla, iftiralarla onlara karşı da kullanıyorsunuz ki bu geçmişte de yaşamışsınız. Kısır döngü veriyor. Ya da bu sizin kendi vesveseleriniz, kendi korkularınız e, e, ve yine tam işte hani bu güvensizlik ortaya çıktığında acaba dürüst mü gerçekten, sonra yine giderse o korkular tam ortaya çıkacakken e, bir şekilde korunduğunuz için içsel olarak bir güce geliyorsunuz. Hayır, ben bu vesveselere izin vermiyorum diyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız durum tekrarlanmayacak aslında kısacası. Bu belki hep başka başka şeyler de olabilir. Dediğim gibi belki üçüncü kişiyle hani e, iki kişi arasındaysa niyet ettiğiniz kişi mesela ya da ex partneri varsa o da kafanızı karıştırıyor olabilir gibi gibi durumlar. Yani ama korunuyorsunuz. Bu sefer e, bozulmayacak gözüküyor. İletişim, çok mutlu olacağınız iletişim ikinci haftada verdi canlar. Bakın burada size o kadar güzel çıkmış ki. Bakın burada size haberi gönderiyor. Ve bu haber çok güzel bir haber. Yaz haberi, yani yaz tadında bir haber. Ve burada da siz bu haberi alıyorsunuz.
O kadar manidar çıkmış ki. O gönderiyor, siz alıyorsunuz. Ve bu çok güzel bir haber. Burada ilk haftasında muhtemelen, burada çünkü zaten e, düşünceleri vermişti. İlk haftasında belki canlar daha eylem olmayabilir. Ama ilk haftasında karar alıyor. Ben onu istiyorum. Ben adım atacağım. Ben bu birlikteliği istiyorum. Ee, işte ikinci haftasında da bu haberler, beklediğiniz haberler gelecek gibi gözüküyor ve taşınma, bakın canlar burada da taşınma, burada da taşınma. Bazılarınız belki e, gerçekten hani belki şu anda eğer birlikteyseniz ve bir araya yani taşınmak, birlikte aynı eve taşınmak gibi düşünceleriniz varsa bu taşınma gerçekleşecek. Ama değilse bakın burada yine rakip verdi. Eğer ki üçüncü kişi varsa yine burada o, onların ayrılacağını temsil ediyor. Üçüncü kişiden ayrılacağını, taşınacağını temsil ediyor. Yanına attı. Ee, eğer ki üçüncü kişi vesaire yoksa belki bu e, onun kendi hayatında bir taşınma olabilir canlar. Yani hayatını yenilediği için bir taşınması söz konusu olabilir. Taşınırken de ona birileri yardım edebilir ve sizin kafanızı kurcalayan bu olabilir. Ya kim bu? Hani belki taşınırken paylaşacak, birden bir korku yaşayabilirsiniz. Başkasıyla mı aynı eve taşınıyor vesaire. Hani böyle şeyler de böyle küçük bir yanlış anlama çıkabilir. Bir şeyler daha tam belli olmayabilir. Ama e, zannettiğiniz gibi değil, tam tersine burada hayatını yeniliyor, sıfırlıyor ve aslında size, sizinle alakalı kararını vermiş bile. Burada sadece bir e, gördüğünüz gibi bilinmezliği veriyor. Yani biraz da böyle bir e, ilk haftasında siz bu güzel haber alsanız da daha tam kendini, kendinden açık vermiyor. Yani hayatında ne var ne yok. Hani tam bütün sorularınızı cevaplamıyor henüz. Yine çocuk kartı. Ee, yeni başlangıcınız canlar, hoşuna gitmeyen insanlar var. Yeni başlangıcınızın. Bunu istemeyecek olan insanlar var. Çok aşırı e, stalklanıyorsunuz başka insanlar, kıskanç insanlar tarafından. Ee, o yüzden de melekler size şu mesajı veriyor. Sakın kimsenin etkisi altında kalma. Korkma. Yani gelecekten de korkma. Nasıl olacağından da korkma. Bunu bir deneyim kabul et. Yaşa, anı yaşa. Yani hataysa bile yaşayacaksın zaten. Bari tadını çıkar mesela. Belli burada yani cana bir arkadaş, belki de sadece iyiliğinizi isteyen aile üyeleri, hani dikkat et, yapma, dikkat et, yani çok fazla ayakların yerden kesilmesin. Size korku empoze edebilirler. Ama bu, bunlara hiç gerek yok. Melekler de onu diyor zaten. Korkma, bu senin için çok güzel bir yeni başlangıç. Sakın bunlardan korkma.
İyi kadın, evlilik, aa, ayrılık, mahkeme, büyük şans, uzun bir yol ve seyahat. İşte canlar dediğim gibi yani bakın burada da çıkmıştı. E, hatta burası çok ciddi e, oturmuş ilişkilerin bile biteceğini gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Evlilik, ölüm kartı, hatta bir de mahkeme de var. Ve ondan sonra şans sizden yana oluyor diyor. Yani ondan sonra sizin siz birlikte bir e, yola çıkıyorsunuz. Uzun bir yolunuz var hatta önünüzde. Burada hani e, partneri mesela partnerleri varsa ve partnerler e, bir türlü ayrılmak istemedilerse onların da hani artık uzlaşacağını da söylüyor aslında. Hani sistem bir şekilde yolları kolaylıkla birleştiriyor. Ama partner gibi bir durum değilse canlar, mahkemelik durumlar olabilir gerçekten de. O mahkemeli, mahkemesi lehine sonuçlanabilir ve rahatlayabilir. Ya da e, canlar şu olabilir. Belki e, bu kişi aslında hani hayatında kimse yok ve bağlanma fobisi var. E, bu bağlanma fobisi, yani evlilik kesinlikle düşünmüyor, ciddi ilişki kesinlikle düşünmüyor. Burada işte kararını değiştirecek. Ondan sonra şans sizden yana olacak. Birlikte bir seyahate de çıkabilirsiniz canlar. Size bir seyahat teklifiyle de gerçekten gelebilir. Bir yola çıkabilirsiniz. Hatta uzun bir yol. Yani böyle birkaç günlük değil de belki iki haftalık bir yola çıkabilirsiniz. Değilse bile bu sizin artık e, uzun bir yola başlayacağınızı birlikte. Bu bir yol diyor melekler ama. Bu bir yol, yolculuk. <clears throat> Ve işte birliktelik. Of. Şimdi canlar bu birlikteliğin bir de e, ya size size karşı birileri var. Yani ya nazara gel, gelme ihtimaliniz var. Dikkat edin. Birileri sanki size karşı canlar. Yani istemiyor birileri sanki siz bir araya gelin. Bu kıskançlık olabilir, çekememezlik olabilir ya da gerçekten ciddi olarak sizi ayırmak isteyen insanlar olabilir. Ee, ve sizin bağlantınız böyle, siz birliktesiniz bir böyle hani kimse bir şey yapamıyor, korunuyorsunuz ama siz yine de dualarınızı falan eksik etmeyin canlar. Ya da de, de, gizli tutmaya çalışın mümkün mertebe. Anlatmayın kimseye. Ee, bakalım bir devam edelim. Bakın gerçek aşk, yani çıkan kartlara bak. Evet ve yok canım, yani ne olursa olsun Allah'a şükür sizi ayırmıyorlar ama biraz böyle bir yorum, yorulma durumu var. Muhtemelen bu kart da zaten onu temsil ediyordu. Hani başka insanların sizinle uğraşmasından dolayı dökeceğiniz bir gözyaşı var burada. Ne yazık ki. İşte burada çünkü vesvese vesvese hani bir türlü izin vermiyorlar. Böyle siz bu mutluluğu yaşayın. Hani böyle, ya gerçekten kendi kendinize yaptığınız vesveseler bunlar canlar. Bakın insan kendi kendine nazar da edebiliyor. Dikkat edin bunlara. Ama aslında dediğim gibi bakın artık aktif, yani artık bu aşk aktif, burada yola çıkıyorsunuz zaten. Birlikte yaşlanacaksınız.
Ee, artık aile sorumluluğu da alınacak. Yine evlilik verdi. İkinci kez evlilik. Ve sorumluluk alma. Belki de hızlı bir süreç olduğu için de bir de böyle bir çöküş yaşayabilirsiniz. Bakın burada bir burnout veriyor. Ee, ama ama her türlü yani hiçbir şey duygularınızı engelleyemiyor. Bu aşk başlıyor diyor. Burada parayla da alakalı aslında durum var. <clears throat> E, bolluk bereket akıyor demişti ama belki de e, yani birden böyle evlilik kararı alırsanız ya da aynı eve çıkma kararı alırsanız birden olursa canlar bu belki maddi olarak biraz sarsılabilirsiniz. E, bir orada bir yorgunluk olabilir ya da çok fazla e, duygulardan ötürü de olabiliyor bu canlar. Duyguları çok yoğun yaşamak biraz sizi de düşürebilir. Ama dediğim gibi burası <laughs> mükemmel, çok güzel çıktı. Korku ve stres e, ve senin korkularının e, sonu ya mutluluk ya e, korku ya hayal kırıklığı olacak. Yine korunuyorsun diyor. E, düşünce gücüne dikkat et dedi canlar. Yani lütfen kara deliğe düşme, depresyona düşme. Burada aslında e, benim de en başından beri hissettiğim sanki canlar kendi kendinize vesveseler yapıyorsunuz. Başkaları da uğraşacak olsa bile izin vermeyin. Hiçbir şeye izin vermeyin. Siz birlikteliğinize sarılın. Çünkü ciddi ölçüde uğraşmaya çalışıyorlar sizi ve burada da çıkmıştı. Hani e, bir böyle e, nasıl desem sizi aşağı çekebilirler, bir kara deliğe düşebilirsiniz. Ama burası yine diyor ki canlar yok. Yani siz hiçbir şey ayıramaz. Birbirinize aitsiniz. Bir de size yardım eden e, iki olgun ruh da olabilir. Size çok yardım eden birlikteliğinize. Belki tam böyle e, sizi aşağı çekecekken e, bu kişiler, bu kişilerin de desteğiyle tekrar ayağa kalkacaksınız. Wow, gerçekten canlar çok diyecek bir şey yok. <laughs> Harika çıktı açılım. Yani yani bana sorarsanız canlar hani hiç olmadığım kadar mutluyum. Gerçekten ilişkinin başlangıcı birçoğunuz için evlilik bile olabilir. Hiç beklenmedik bir şekilde. Biliyorum Ocak ayı evlilik ayı değil ama burada ya teklif alabilirsiniz mesela ama ya da ciddi ilişkiye başlamak. Burası çok birlikte bir evde yeni bir başlangıç yapmayı da veriyor. Yani ama bu ev tabii enerji olarak kartlarda hayatımızla temsil ettiği için e, hayatımızda artık yepyeni sayfalar açmak, birlikte yeni sayfalar açmak ve yeni başlangıç yapmak, bunun da hayatımızı tamamen değiştirmesi anlamına da gelebiliyor.
Sadece şu işte negatif kartlar, korku ve stres burada sanki canlar, hani birileri gerçekten sizinle uğraşıyor, kıskanıyor ve uğraşa uğraşa aklınıza o korkuyu ve stresi sokmaya çalışacaklar. Bu bilgi sizde olsun. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız bu açılımı hatırlayın ve deyin ki tamam, bu bir tuzak, buna izin vermiyorum. <clears throat> Ama onun dışında zaten sistemde diyor korunuyorsun. Zaten sizi ayıramazlar. Ama siz e, mutlu olacakken gözyaşı dökebilirsiniz. Bunu engelleyin. Buna izin vermeyin. Oy, çok diyecek bir şey yok canlar. Gerçekten yani bir çocuk da çok çıktı. Bu çocuk doğacak. Bazılarınızın gerçekten artık hani doğması gereken bebeği doğacak. Onun için de artık sistem size destek oluyor. Yani canlar, Ocak ayı hiç olmadığım kadar mutluyum ayı. Allah'ım inşallah hepiniz bunu söyleyin. Tüm kalbimle diliyorum. Umarım faydalı olabilmişimdir. Evrenin ve bütün en yüksek hayrına ve faydasına olacak şekilde her şeyi siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.